Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Aydın Didim Akbük'teyiz. Bir site içinde size bir daire sunmaya çalışacağız. Fiyatlar yüz yirmi bin Euro'dan başlıyor. yüz yirmi bin Euro'dan başlıyor dedik sevgili arkadaşlar. Ve sitenin iki tane havuzu var. Drone görüntüleri de size özetledik. Havada çok sıcak, susadık. Bazen böyle Allah kimseyi susuz bırakmasın. Biz de sudan çıkmış balık misali sıcak bizi kurutuyor. Değerli arkadaşlar, sitenin yarısı villalardır. Villalarda sundum. Yarısı da bir artı bir ve iki artı bir dairelerdir. Değerli arkadaşlar, büyük bir inşaat firması yapıyor, temiz yapıyor. Ee, çok rampalı, öyle tepelerde bir yer değil. Yani Akbük'ün merkezinde ender bulunan yerlerdendir sevgili arkadaşlar. yüz yirmi bin Euro'dan iki artı birler, bir artı birler yüz on bin Euro'dan, villalar da üç yüz bin Euro'dur arkadaşlar. Ve şimdi bu balkonu özetleyelim. Fiyatı söyledik. Bir şeyler daha ekleyeceğim yapabildiğim kadar. Bu balkon, evet. Bu balkon salonla mutfağın önündedir. Salonla mutfağın önündedir. Şimdi buraya geç, bir de denizi de göster tekrar. Sevgili arkadaşlar, dairelerin e, şeması nasıl? Her bir blokta dört daire var. Yani böyle drone'da da gördünüz. Çok parçalardan, bağımsız bölümlerden oluşan daireler değildir. Yani bu binada dört daire var. Bir tanesi bizim, üç tane de başkasının. Böyle çok ortaklı mortaklı değil. Ve biz buradan başlamıştık. Değerli arkadaşlar, şimdi balkonu gösterdik ilginizi çeksin diye. Şimdi kapıdan gelmiş gibi yapalım sevgili Can. İnsanların kafası karışıyor. Değerli arkadaşlar, birçok daire burada satılmış. Birçok daire satılmış. Biz sadece size bilgi verelim diye ve merhaba ev dedik. Balkonu göstermiştik size. Geldik, geldik, geldik. Geldik arkadaşlar hemen. Burada bir tane vestiyerimiz var. Bir vestiyer var. Vestiyerimiz burada aynalı maynalı. Burada bir banyo var. Banyomuz burada. yüz yirmi bin Euro'dan başlıyor fiyatlar. Duşakabin, Hilton dolap, klozet, çamaşır makinesi. Banyomuz bu. Kapıdan geldik, balkondan başladık. Kapıdan geldik. Dedik ki her bir daire, yani her bir blok üç daireden oluş, dört daireden oluşuyor. Bizimki bir daire oluyor ya, bizim komşularda üç komşumuz daha olacak bu blokta. Deniz manzaralıdır. Koridoru gösterdik. Bu oda fena değil, geniş. yüz yirmi bin euro. Dolayısıyla burayı özetlemeye çalıştık ve birinci odayı özetledik. İkinci odayı da özetleyelim. Oda metrekareleri fena değil, geniş. Odalar geniş. Bazı dairelerin odaları çok küçük. Bunlar onlara göre daha iyi. Ve burayı da özetledik. Ben artık sitemkar konuşmuyorum. Çünkü bir ben vardır benim benden içeri. Çok video atıyorum ya. Hiç feleğin bir şeyinde haberi olmayan arkadaşlar o ne oluyor? E ne oluyor? Geçen yılda ne oluyor diyorduk. Yani bir dört yüz elliye villaydı. Şimdi üç yüz bin euro oldu. Bunlar yedi yüz elli. Serdar'ım sana teşekkürler. Bak kaç tane arkadaş aldım. yedi yüz elli diyor. Al yok. Almam pahalı. E şimdi hadi. Yani dolayısıyla Yani ekinler biçiliyor, yeni ekinler çıkıyor, gübreler geliyor. Hayat böyledir. Tabiatta her şey değişiyor, fiyat da değişiyor. Yani bu Trump mı bize bakacak, işte İngiliz bilmem ne bakacak. Dünya değişiyor yani. Tek biz artık bizim elimizde değil ki. Değerli arkadaşlar, burası buzdolabı. Burası da nedir burası? Bulaşık, evye, ocak, dablumbazın üstüne geliyor. Bunu özetlemeye çalışıyorum. Hani bir hatam olduysa beni bağışlayın. Çünkü alıcı esnaf zaten bilir. Yani ihtiyacı olan araştırmıştır. Ben şunu söyleyeyim. Ben beş ay önce bir tane Kia bilmem ne araba aldım. üç yüz otuz yedi mi? üç yüz on yediye mi aldık? Araba şimdi altı yüz lira olmuş. Bak bak. Araba alsaydık daha karlıydık. Yani dolayısıyla sevgili arkadaşlar, kendinize bir yer alın. İhtiyaç varsa alın. Yoksa paranız erir. Parası olana, yani hani biraz bir şeyler bilene diyorum. Diğerine ne desen, şu adam kızına öğüt veriyor, veriyor, veriyor diyor. Bak insanlık önemli, iffet önemli, şu bu. Tamam diyor baba baba. Toprak evler var ya memlekette. O gidiyor toprak evin bacasında oturuyor bacaya. Diyor ki baba diyor benim şeyimi popom mu büyük, bacam büyük. Yani o yüzden nasihata Allah kimseyi muhtaç etmesin. Almayınca olmuyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi de çevreyi drone ile size özetlemeye çalışıyoruz. Bu taraftakiler villa, diğer taraftakiler daire. Sevgili arkadaşlar, sitemiz bu. İki tane havuzu var. Denize de yürüyüp gidebiliriz. Bunlar villa, drone'u böyle çekmişiz. Evet arkadaşlar, villalar bunlar. Daireler de diğer tarafta bakın. Evet. Bunu da özetledik. Saygılarımla iyi günler.